Elbow as I close the door. Have a good time.
Amerika'da bir kiralama şirketi tarafından düzenlenen etkinlikte katılımcılar yüz kırk dokuz dolara hayallerinin otomobillerini kullandı. Kiralama şirketinin New York'ta MetLife Stadı'nın otoparkına kurduğu pistte katılımcılar son model Ferrari ve Lamborghini kullanma şansı yakaladı. Birçok insanın hayalini kurduğu binlerce dolar değerindeki otomobilleri kullanmak için uzun kuyruklar oluşturan New Yorklular yaklaşık iki mil uzunluğundaki pistte iki tur atma şansı yakaladı. Test pilotlarının eşliğinde otomobilleri kullanan katılımcılar zaman zaman sürat denemeleri de yaptı.